Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü ünite sağlıklı hayat. Hadi gelin hep birlikte bakalım sağlıklı hayat ünitesinde ilk konumuz neymiş çocuklar? Kişisel bakım. İlk konumuz kişisel bakım. Sabahları okula gitmeden önce kişisel bakımınız için neler yapıyorsunuz? Söyleyiniz. Neler yapıyoruz çocuklar? Sabah kalktık, elimizi yüzümüzü yıkarız. Kahvaltıdan sonra dişlerimizi fırçalarız, temiz kıyafetlerimizi giyer, saçlarımızı tararız. Çocuklar, bugün size sağlıklı bir yaşam için kişisel bakımınızın önemini anlatacağım. Kişisel bakımımızı doğru olarak nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Önce sizler kişisel bakımınız için neler yaptığınızı söyleyin bakalım. Kitaptaki arkadaşlarımız neler söylemiş? Hadi gelin hep birlikte bakalım çocuklar. Öğretmenim, ben her sabah kalkar kalkmaz elimi yüzümü yıkarım. Tıpkı sizin gibi kalkar kalkmaz elini yüzünü yıkıyormuş çocuklar. Sonra diğer arkadaşlarımız neler söylemiş? Hemen bakalım. Kıyafetlerimi özenle kullanırım. Temiz tutmaya çalışırım. Okul ayakkabılarımla top oynamam. Ben saçlarımı her sabah tarar ve tokalarımı takarım. Her yemekten önce ve sonra ellerimi yıkarım demiş bu arkadaşlarımız da. Diğerleri neler söylemiş bakalım. Öğretmenim, kişisel bakımım için uzayınca tırnaklarımı hemen keserim. Öğretmenim, eskiden pek hoşlanmazdım ama artık sık sık banyo yapıyorum. Diğer arkadaşımız da bir soruyla öğretmenine cevap vermiş. Öğretmenim, yemek yerken peçete kullanmayı da sayabiliriz değil mi? Evet çocuklar, yemek yerken aniden elimiz kirlenebilir. Elimizi farklı yerlere dokundurarak oraları kirletmemek için hemen o sırada alır elimizi peçeteyle sileriz mesela. Değil mi? Ağzımızın kenarı kirlendi, hemen peçeteyle silebiliriz. Bakalım diğer arkadaşlarımız neler söylemiş. Öğretmenim, dişlerimi günde 2 kere fırçalarım. Macunu fırçaya bir mercimek tanesi büyüklüğünde koyarım. Aa, evet, çok koymuyoruz. Bence bu dersten sonra çocuklar gidin bir bakın bakalım mercimek tanesi ne kadar bir büyüklükteymiş. Ona göre macun koymamız gerekiyor çünkü. Fırçalamayı arka dişlerimden ön dişlerime doğru yuvarlak hareketlerle yaparım. Çok güzel bilgiler vermiş bu arkadaşımız da bize. Ayrıca teşekkür ederiz kendisine.
Arkadaşlar, kişisel bakımımızı düzenli yapmalıyız. Kişisel bakımımızı yaparken elektrik, su, sabun gibi kaynakları tutumlu kullanmalıyız. Evet, ne yapıyorduk? Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatmayı unutmuyorduk. Gündüz olduğunda elektriği, ışığı açık bırakmıyorduk. Sabunu elimize yeteri kadar döküyorduk. Siz de kişisel bakımınız için neler yaptığınızı söyleyiniz. Hemen söylemiştik ama tekrarca toparlayalım. Ne yapıyorduk? Sabah kalktığımızda mutlaka elimizi yüzümüzü yıkıyorduk. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkıyorduk. Kahvaltılardan, yemeklerden sonra dişlerimizi mutlaka fırçalıyorduk. Sonrasında temiz kıyafetler giyiyorduk. Kıyafetlerimizi temiz tutuyorduk. Saçlarımızı tarayıp tokalarımızı takıyorduk. Değil mi? Evet. En sevdiğimiz kısımlardan birine geldik çocuklar. Sıra size düşüyor. Görselleri inceleyiniz. Kişisel bakımla ilgili olan nesneleri boyayacağız. Ne ile ilgili? Kişisel bakımla ilgili olanları boyayacağız. Şimdi bakıyorum, burada bir havlu görüyorum. Bu havluya benziyor. Havluyu ne yaparız? Kişisel bakımımızda elimizi yüzümüzü kurulamak için kullanırız. Hemen bunu çok güzel bir şekilde boyayabilirsiniz. Ben burada biraz zor boyuyorum ama siz çok daha güzel boyarsınız eminim. Nasıl boyuyorduk boyama yaparken? Taşırmıyorduk, tek yöne boyuyorduk. Güzel bir şekilde her tarafını renkli renkli boyayabilirsiniz. Geçiyorum ikinci görsele baktığımda diş fırçası çocuklar, tabii ki de ne yapıyorduk? Günde 2 kez sabah ve akşam dişlerimizi fırçalıyorduk. Sonra top resmi görüyorum. Top kişisel bakımınızla ilişkili mi? Hayır, oyun oynarken kullanıyorsunuz. Kişisel bakımla ilişkili değil. O zaman bunu boyamıyoruz. Ve burada bir sıvı sabun şişesi görüyorum. Evet, sabun kişisel bakımımız için kullandığımız en önemli şeylerden biriydi. O zaman bunu boyamaya başlayabilirsiniz. Bunu da boyuyoruz. Ve sabun ne kadar döküyorduk ellerimize? Yeteri kadar, çok fazla dökmüyorduk. Hemen bunu da boyadıktan sonra yandaki görselime bakıyorum. Burada bir abaküs görüyorum. Abaküs kişisel bakımımızla ilişkili mi acaba? Çok haklısınız. Hayır, ilişkili değil. Eğitim hayatımızda kullandığımız bir araç gereç. Onu boyamıyoruz. Tırnak makası çocuklar. Tabii ki ne yapıyorduk? Tırnaklarımızı uzadıkça kesiyorduk. Bunu da boyadık. Sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Kağıt havlu. Kağıt havluyu da ne yapıyorduk? Yemek yerken kullanabiliriz. Elimizi yüzümüzü silebiliriz. Kullanıyorduk kişisel bakımımızda. Bunu da boyadık. Geriye kitap kalıyor. Kitapta nedir? Kişisel bakımımızda kullanmıyoruz. Eğitim hayatımızda kullandığımız bir araç gereç. Burayı da geçiyorum ve son olarak sayfa 83. Burayı da birlikte yapacağız. Ne demiş? Görseli inceleyiniz. Yemekten önce, yemek sırasında, yemekten sonra nelere ihtiyacımız olduğunu belirleyip örnekteki gibi işaretliyoruz. Bakalım. Islak mendil. Onlar işaretlemiş örnekte. Islak mendil yemekten önce, yemek sırasında ve yemek sonrasında kullanabileceğimiz bir araç gereç. Her zaman su olmayabilir, elimizi yıkayabileceğimiz bir ortam olmayabilir. O zaman ıslak mendili kullanıyoruz değil mi? Bakalım, bir kalem görüyorum. Kalem yine eğitim hayatımızda kullandığımız bir şey. Yemekle ilişkili bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu işaretlemiyoruz. Sonra bakıyorum sabun. Sabun tabii ki de ellerimizi yemekten önce yıkıyorduk. Yemekten sonra yıkıyorduk. O yüzden sabunu kullanıyoruz. İhtiyacımız olanlar arasında şöyle bir işaret koyalım. Sonra baktığımda bir kalem tıraş görüyorum. Kalem tıraş yine eğitim hayatımızda kullandığımız bir araç gereç. O yüzden bunu da işaretlemiyorum. Alt tarafa geçtiğimde yine bir kağıt havlu rulosu görüyorum. Tabii ki de kağıt havluyu elimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra ellerimizi kurulamak için kullanıyorduk. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu da işaretliyoruz. Yemekten önce ve sonra da kullanabiliriz. Hatta yemek sırasında da kullanabiliriz. Ne olur? Elimiz, ayağımız, ağzımız kirlenir. Peçeteyle bunu temizleyebiliyorduk hemen hızlıca. Şapka. Şapka yemekle ilişkili mi çocuklar? Hayır. Bunu da işaretlemiyoruz. Sonra bakıyorum. Cetvel ve kitap resmi, defter resmi görüyorum. Şunları tekrar işaretleyelim. Cetvel ve defterde yemekten önce ve sonra kullandığımız araç gereçlerden değildir. Ders yaparken kullandığımız araç gereçlerdendir. Evet çocuklar, konumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.